Filler. Filler karada yaşayan en büyük hayvanlardır. yetmiş yaşına kadar yaşayabilirler. Filler hortumlarıyla koku alırlar. Hortumlarını elli gibi kullanırlar. Su içerler. Filler sağlıklı kalabilmek için tuz yerler. Şaşıracaksınız belki ama filler harika yüzücülerdir. Soruları Filler adlı metne göre cevaplayalım. Karada yaşayan en büyük hayvan hangisidir? Karadan, karada yaşayan en büyük hayvan fildir. Yaşayan en büyük hayvan, en büyük hayvan, büyük hayvan, hayvan fil. Filler ne ile koku alırlar? Filler hortumları ile koku alır, alırlar. Filler hortumları tumları ile ile koku alırlar. Alırlar. Filler sağlıklı yaş- kal- kalabilmek için ne yer? Filler sağlıklı kalabilmek için tuz yer. Filler sağlıklı sağlıklı yaşayabilmek için, ay, kalabilmek için kalabilmek için için tuz yer. Tuz yer. Filler. Filler karada yaşayan en büyük hayvanlardır. yetmiş yaşına kadar yaşayabilirler. Filler hortumlarıyla koku alırlar. Hortumlarını elli gibi kullanırlar. Su içerler. Filler sağlıklı kalabilmek için tuz yerler. Şaşıracaksınız belki ama filler harika yüzücülerdir.